Maçı konuşmak isterdim ama yine maalesef konuşamayacağım. Yani futbol değerlendirecek bir ortamımız yok maalesef. Ee, öncelikle hakemi tebrik ediyorum. İki haftadır e, hakemler kazansak da kaybetsek iyi yönettikleri zaman ilk e, açıklamam hakemlerle alakalı olacak. Çünkü e, üç dört maç gerçekten bizim e, bayağı bir üzerimize oynadılar ama son iki haftadaki hakemleri tebrik ediyorum. E, adil bir şekilde maç yönettiler. Yenilsek de adil yönetsinler. Biz bunu istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz. Onun dışında tekrar söylüyorum, zemin. Artık ben e, söylemekten bıktım. E, zemini de geçtim. Yani artık e, alıştık zemine oynayacağız ama artık oyuncu e, sakatlıklarından bıktık yani. Bu dördüncü maç oluyor. İlk yarıda oyuncu değiştiriyoruz. Yani hamle hakkım bitiyor. Yani müdahale edemiyorum oyuna hiçbir şekilde. Yani e, oyuncu kalmadı. Ben şimdi üç puan almışız. E, çok önemli bir galibiyet almışız. Ama ben Bolu maçında hangi oyuncular oynatırım onun düşüncesine girmişim. Daha maçın e, bir saat geçmemiş maçın üzerinden. O yüzden e, en büyük sıkıntımız, tekrar söylüyorum, zemin. Ya insan sağlığı artık. Ya onu da geçtim, skoru da geçtim, üç puanı da geçtim. Ya insan sağlığı önemli. Ya Max'ı kaybettik. Çocuk futbol hayatı bitti belki de. Yani sezonu kapattı. Yani Miraç sakatlandı bugün. E, isimleri şimdi aklıma da gelmiyor. E, Fernando'yu
Andre.
Fernando.
Fernando'yu aldık. E, ondan sonra Murat Uçar sakatlandı.
Murat Uçar.
Uğur e, sakatlığından dolayı oynatmadık. Korktuk. Oyuncu değişikliği Uğur'u ala, aldık ama yani bir tane oyuncu hakkımızı son dakikalara kadar bırakıyorduk ki oyun, Uğur da oyunu bıraksa yani on kişi oynamayalım diye. Yani insanlar e, ve şunu da net söyleyeyim. E, Amedspor büyük bir camia. Ama e, dostumuz olduğu kadar düşmanımız da var. İçeriden bizim gerçekten kötü gitmemizi isteyen insanlar var. E, bunu da net söyleyeyim. E, önce e, biz takımı gelip aldığımız günden itibaren e, o kadar problemlerle uğraşıyoruz ki. Sahayla uğraşıyoruz, transferlerle uğraşıyoruz, e, eksik kadroyla uğraşıyoruz, e, morali bozulmuş, çökmüş bir takımı aldık, onu, onu toparlamakla uğraşıyoruz. Ama insanlara maalesef yaranamıyoruz. E, bugün üç puan almışız. E, onda bile e, bazı insanlar e, işte takımın gömülmemesi gerektiğini, işte e, farklı farklı yorumlar yapıyorlar. Önce e, şu sahamızı düzeltmeye yardımcı olsunlar. E, insan sağlığı artık e, gidiyor. E, oyuncuları kaybediyoruz. üç puanı da geçtim. En büyük problemimiz e, şu anda insan e, sağlığı tehlikede ve şu anda elimizde oyuncu kalmadı. Onu da net söyleyeyim yani artık e, santrafor stoper oynatacağım. E, kenar oyuncusunu bek oynatacağım. Artık öyle çıkacağız maça.
Hocam bittiyse şey söylemek isterim. Şimdi Kocaeli maçında tabii ki saha zemini gerçekten bunlar önemli, içerideki şeyler önemli ayrıntılar.
Evet. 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 Evet.
Kocaeli maçında doksan dakika boyunca etkisiz bir Amedspor vardı.
Kocaeli etkili miydi? Lider takım.
Etkili değildi.
O ya işte o yüzden insanlar sor, sor.
Hiç etkili değildi hocam. Ee, bitireyim hocam sorumu. Çok özür diliyorum. Ee, Dolayısıyla yani geçen haftadan bir şey vardı. Bir artık bilmiyorum onun adını hocam siz koyun yani.
Ne var? Evet, ben koyayım, e, ben koyayım.
Evet, ne vardı? Neden hani Amedspor etkisizdi?
Ben koy... Ya arkadaşlar siz ne bekliyorsunuz ya? Kocaeli Spor takımı sezon başı kurulmuş. İleri hatta birincilikte oynayan e, ekip, savunması birincilikten gelmiş ve sezon başından beri kurulmuş bir ekip. Yani biz geldiğimiz günde durumumuzu biliyoruz. İnsanlar nankör. Tekrar söylüyorum, nankör insanlara da ben hiç çekinmeden burada konuşacağım. Kardeşim biz geldik, yer, yerlerde takım aldık burada. Kocaeli takımının pozisyonu var mı? Bir tane pozisyonu var. Lider elli bir puanı var. Kocaeli niye pozisyona girmedi? Biz, ve her takım bizden çekiniyor. Burada soru sorarken rakip takımlara, hocalarına bir sorun lütfen. Amedspor nasıl çekiniyorlar? Herkes bizden çekiniyor. O yüzden hiç kimse böyle laf ebeliği yapmasın. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Ee, insanlar da bunu bilsin. Tamam, Kocaeli lider elli bir puanı var. Ne yaptı bizim maçta? Ne yaptı söyleyeyim. Bir tane taştan bizim hatamızdan gol attılar. Başka ne var? İkinci yarı top hakimiyeti yine bizde oynuyoruz. Pozisyon üretemedik. Doğru. Lidere karşı oynuyoruz ya. Adamlar hazır takım. Bir bakın oyuncularına. Sezon başı kurulmuş takım. Biz daha transferlerimizi almışız. İki tane antrenmanda yan yana oynatamamışız ya yeni oyuncular ve sahadan dolayı bir tanesi de sakatlandı şimdi. İki tanesi sakatlandı şimdi. Ne bekliyor insanlar? Hiç kusura bakmasınlar. Ya şu, gayeleri buysa hocanın bırakması, ben bırakırım. Benim için problem değil. Ben anında bırakır giderim. Benim için önemli. Amedspor büyük takım ama insanlar nankörler. Ben geldiğimde durum neydi? Ben bir sürü puan kazanmışım. İlk hedefimiz kümede kalması demiştim ben buraya geldiğimde, tamam mı? Amacımız ilk, ondan sonra playoff'u kovar şampiyon onu dedim. Ama insanlar gerçekten nankörler, hak yiyorlar. Bunu da buradan sizin aracınızla söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.